Bütün kötülükleri aşmıştır insan. Yokluğu tohumlamış, vurgun yemeden yaşamı kayıtlamıştır. İnsanlık levhisini kontrol edebilmiştir. Bir çeşit kaynak olmuştur ve o bir çeşit kaynakta her çeşit ışık yanmaktadır. Ve o teknik kapıda biliş halindedir yaşayan insanlık. Bilmiş ya da bildirilmiş olunan her şey hepimizde mevcut. Biz insan soyu olarak an kapısını açar, her şeyi dilleriz, dinleriz, hak eder, tahdissiz olarak kodlarız, koruruz tüm zamanları. Ve deriz ki işte insanlık, işte hakiki levhi bu. Dünya yolu altın ışığın yoludur. Bunu bilmek gerekir. Ama bilen kaynaktaki ilmi bildiğinde bunu bilebilir. Aksi halde bilme imkanı yoktur. Çoban insan, kuran insan, yaşam insan, insan ve insan ve yine insan ama hepsinde kelam olmalıdır. Has olabilmesi gerekir ki hakka varabilsin. Haşrı Rahman olarak, Kur'an olarak kaynağına alabilsin ve yoğunlaşabilsin. İşte insan budur. İnsana ilim gereksizdir. Kült halindeki o bilişlerin tümünden güç çeker ama hepsinin görevlisi değil, hakiki levhisidir. Sanmayın ki o bir ran kelamıdır. Ran kaynağıdır, o bir karanlık tahdissizliğidir. An kapısıdır. Her anın ışığıdır o. Ve sevgililer, insan dondurulmuş olanların tümünü kodlayabilen tek ışıktır. Her cana altın deriz biz. Ama can kaynakta değilse ışıksız da kalır. Biz tüm canlara alemlerin Rabbi deriz. Ama o kelama varmışsa rahmi kapıda aleme Rab olur. Yasalar der ki ruhi kapıyı açın da kontrol kurun. Özgürdür insan. Yürüyor ama koşabilir. Yoğundur, ışığa vardığında hakkın kapısını açabilir. Allah'ın dağıdır, tahtında kaynak olan ışık vardır. Her şey o, dağ, o dağın toplum için, tohum için çalışmalarından ibaret değildir sadece. Yarattığında, yaratılanda, Halik-i Hak'taki tahtında varlığı kodlamakta olan da her insan biliş halinde oldukça mutlak kulluk yapılır.
Savaş dediğiniz insana hizmetçiliktir. Ben bir savaşçıyım. Neden? İz, izah edeyim. Ben <clears throat> her insana hizmetçiyim. Neden hizmetçiyim? Çünkü o Nuh kapılarının tümünü kodlayacak görsüz, güçsüzdür. Görmez, gücü yoktur. Ama benim görüşüm vardır, gücüm vardır. Eğer ben dağı delebilirsem onları koruyabilirim. Ama ben o dağı delip de onları yok etmek istersem kalikaha olan ilmimle an kaleminde her birini yıkıp yakabilirim. Bu bende mevcut olan bir yüceliktir. Sevgililer, borcum yok yaşama dediğimde dinleyin ki ben borçsuz geldim. Nedir ölülere kürzi kapıda vereceğim? İnsanlıktır. Eğer ben insanlığı vermişsem benim örtüleri örtmemin anlamı yoktur. Çünkü gelen örter insanı gider de örtmeden de gelen olsun istedik. Biz davayı kaybetmedik. E, insanlığın kontrolü için örtülerini, örtülerini örtülerimiz bildik ve tüm örtenlerin ve örtülenlerin kaynağına inerek hepsini ışıkta dilledik. Daha da önemlisi öfkelerini açtık, yollarını açtık, kalem olduk, mahrekte mutlak kulluk yapıyoruz. Çok önemliyiz çünkü ruhlar kuluyuz biz. Çok önemliyiz çünkü yaşam kapısıyız. Daha önemliyiz çünkü biz insan sırrıyız. Neden bilir misiniz? Karanlık ışımaya başlayacak. Ve ışımaya başladığında temel direk olan insan kalem ilminde herkesi koruyacak. Ocağı, ocağım olacak, oğulları tohumlarım olacak, yolu kulluğum olacak, murat ettiğim o bedenim olacak ve ben o, o ben olacağız. O gönül, beden, insan, sevgi her an ve tüm yaşam ve insanlık bize kalem olan kapılarız. Çanta insandır canlar. Biz o çanta olup geldik zamana. Hani nerede çanta? Elimizdedir. Biz elimize aldığımız bizi taşıyoruz. Ama iyi anlayın ki o taşıdığımız biz, bizim bir cevherimiz, bir yüceliğimiz, bir yüreğimiz ama yaşam için kelamımızdır. O çanta hakikiyetimizdir bizim. Kardeşlerim, ben bir çantayım sadece.
Kendimi taşıdım hep an kaynaklarında. Aha kaynak kaynak tüm zamanlarda tabuları yıkarak kodladım. Umut olur ki can kalem insan sırrını diller ve bütün kökler göklere varır. Şikayet etmek değil maksat. Şikayet ettiğim ben, şikayet eden ben, her ben bir tek insan ve <coughs> o ben Murat. Umut olur ki devre devre dünyayı ziyaret etmek isteyen birlikler bilgi kalemimize inerler ve dünyayı anlayıp gelirler. Dünyayı anlamadan buraya gelenlere astral boyutların kulluğu kodlamalar yaptığında hataları olur ve sanırlar ki dünya insanı yokluğu tohumladı. Buyurun gelin canlar, buyurun ama anlatıp, dinletip, yürekleri hak kelamla dürümletip inin. Çok mu kolay dünya? Çok kolay. Bilin. Biz bu doğayı tohumlamaya gel geldiğimizden beri doğa hakikiyetini kodluyor. Biz bu sayfayı okutmaya geldiğimizden beri bu sayfa ışığı kokluyor. Biz bu dünyayı kopmakta olan bir zamanda kodlatmaya gelenleriz ki kim insanım derse arzın gücünü hak etmiş olsun ve yolunu bulsun diye buradayız. Kaç elim var insanlık, teknik, hakiki levhi olan imparatorluk, ben bir imparator kuranıyım. Okuduk, okuttuk diye çalıştık. Has tahta oturttuk diye çalıştık. Varlığı koklattık, tohumlattık diye çalıştık. Hep insana ekmek olmaya çalıştık. Vasi tayin edilsin istediler yaşama. Var ki yaşar dedik. Hak kelamı levhi ko sayfalanışıyla tohumlamaya kalktıklarında harımızı yükselttik ve sorduk. Nurdan kulluk mu yaptınız da dünya vesayetini istiyorsunuz diye. Kaç Allah tahtı var? Tek. Kaç yol var? Tek. Kaç akıl var? Tek. Ruh tek. Her şey tek. Ve tekliği hak etmeyen dürümlerinde kelamı insanı hakikiyeti dinleyemez canlar. Muradımız insanın kendine varışıdır. Umut olur ki insan kendine varır. Vakit gelmişse varmıştır. Gelmemişse varmamıştır. Vaktin gelişi onun gelişidir zaten. Bilinsin.
Büyümeyin. Çocuk kalın dediler insana. Ve dediler ki yoksunuz. Çok çok önemlidir. Yoksunuz dediler. Olun ama hak edin de Kur'an okuyun dediler. Eğer zeytin olmak niyetiniz varsa olun dediler. Zeytin insanın yaşamıdır canlar. Ve o zeytin mutlaktır. Ama kapıları kapatmadan zamanın sığ olan ışığında zeytini hak edip dinleyen kelamı kodlayamazsa, ışığını tohumlayamadığında mutluluk olamaz ki yüreğinde. Kem seslerle dediler ki kara ışığı hak et ama ışığın toprağa inişinde kulluğunu kodlama. Oğul ben dünya dediğim zaman sorgu sual ettiler. Kanatlandın mı diye. Ah canım dedim, kalemim ben. Aktın mı dediler. Hakka varan Atlanta ata kapılarının Kur'an'ı olan aksa da olur, aktırsa da olur dediğimde seyrettiler. Ha aha işte diyerek. Ve dedim ki be dünya ben senim. Barış mı istiyorsun? Gel. Ama haktan, tahttan güç çek de gel. Be dünya, ben doğan gücüm, kök gök olan gücü, dünya kürsi kapılarına çeken bilişim ben. Hayat senin insanlığından ibaret mi zannettin? İnsan karanlığın tınısını duyandır. Hani duydun mu karanlığın tınısını? Kini açtın mı? Hakka vardın mı? Tanrı kapısına yaşamı kodladın, kokladın da Tanrı kapısını hak kelamla dilledin mi? Beni incelemeye başlamış. Soruyormuş nereden geldi, kimdir? Kaynakta var mıydı? Yarında var mı? Kusuru var mı? Hırsı var mı? Kaç kere, kaç kere sordu. Kutsal tahtın Kur'an'ında kodlanmış mı diye. Can dedim, ben yokum. Her andan kapıyı kapattım, gittim, ben yokum. Sevgili sessiz zaman, beni dinleyemezsin ki sen. Ben sessizin dürümlerdeki en yüce kayıttan çıkanım. Hadi bul da dinle bakalım yüreğimi. Kontrol dışı bilgim yoktur. Burçlardan söz ettiler. Dünya dilinde burç dedikleri ışık kaynağına inebilenlerin sistemli tohumlamalarıyla kodlanmış olan yaratıcı, yarattıkları ışık. Vay canlarım vay.
Kaçı kontroldan çıktı bilseniz bu nedenle. Seyrettim hepsini de. Sandılar ki kelamdan başka kalem yok. Aha kalem ölüyü dirilten kalem. Dünyada ortalık karışır dediler. Ortalığı karıştırdılar, karıştırdılar da kaynak dışıydılar. Karışmayan her anda Tanrı kapısında ışığı tohumlayıp kodlayıp kelamdan çıkandı. Ve bilgi kapımıza karışıklık asla olmadı. Korktular, tabuları yıktık diye korktular. Yeri göze göz olup köz olan ışıklarından çıkarttık diye korktular. Seviyeli olduklarını sandılar, sessizlikleri kontrol dışılıktı. Burada olmuş olmamız bile ocakları için ışımı, ışımışlık, ışı, ışığı kodlamışlık olduğundandır ki kontrol dışı olan onlar bugün burada birlik kelamına inmeye çabaladılar. Çay demleyeceğimizde o çayda ışıkları kalsın istediler. Biz çayı yaşam için demleriz canlar. Öfkelerini açtıklarında görürler ki o çayda yoğun, toy olmayan yaşam vardır. Seyir halindeler bizi. Bir tek sistem için, İsrafil gücündeki o yücelik için bizi seyretmek istediklerinde karanlığın tınısını duymaları için ışığımızı yokluğa kattık ve dedik ki duyun. Seviye yükseltilmeden sesi duyurttuk onlara. Dönüp baktılar, kapılar açıktı. Dönüp baktılar, yol açıktı. Dönüp baktılar, yaşam kalemdi. Döndüler, aktılar, geçtiler. Ulular diyarının göreviyiz biz canlar. Mutlaka iyi anlasınlar ki bu görev insan gücüdür. Biz dünyaya Kur'an verdik, okuttuk, ilim verdik. Toplamın, toplamdaki tohumun Kur'an'ını kodlattık, yaşattık. Bugün gelen bize değil, kelama gelecekti. Bugün gelen tende kelam olan insanın sisteminde kulluğa gelecekti. Kurtulmaya gelecekti aslında. Yeri göğü yaratan da kapıları açmaya, bütünün gözünde göz olmaya gelmeyecekti. Cemaat olmaya da gelmeyecekti. Kelam ilminde kendini dillemeye ve dürümlemeye gelecekti. Seyir halindeyim tümünü de. Şu andan itibaren öz görevleri kendi yüreklerinde dillenecek. Bizim yolumuzdan çıkan hiç kimse bize varamaz kesindir. Ama gelmek isteyen geçip geldiğinde mutlak kulluğu tohumlar ve gider. Şu andan itibaren bu kesindir. Misafir olarak gelebilir ama akıl kapısında ışık olarak burada olmasının imkanı yoktur.
Sel alsa dünyayı dediler, sel aldı. Gelse dediler, ümmi kapıların tümünü açtık, geldik. Yaprak yaprak okundu dünya. Aha bu şimdilik. Şimdilik işte şimdi.